Oldu herhalde değil mi?
Şu an bir bakayım girdin mi? Hmm, YouTube oynatma listeleri. Oynatma listesi duruyor daha var. Ee, Gaddar. Hani görünmüyor şu an. Sen en son şeyi sildin mi abi?
Sildi.
Dur bir dakika. Ya bir de tam üzerine bu YouTube mutup yasaklı döneme denk geldi ya.
Sildi.
Ha, tamam şu an. Tamam görünüyor abi.
Yayın geldi mi?
Aha yayında.
O zaman e, Gaddarlar grubunun, YouTube grubunun ilk videosunu
Ben şeyi kapatayım, yayını kapatayım. Evet abi. Tamam.
Heh, ilk
Çekiyor müzik videoyu.
çekiyoruz videoyu. İlk videomuzu çekiyoruz şu anda. İlk videomuz Boz Adam üstüne kurulu.
Hı hı. Evet abi bakalım. Boza'da.
Haydi bakalım. Boz Adam'a bakalım şimdi.
Bakalım nasıl oynamış ha.
Evet.
Sadece Bozada'mı mı izleyeceğiz abi şey ekrana? Ha, bakalım nasıl oynuyor. Oyun stilini bir analiz edelim. Ben de çok a- ağır akıyor acaba şeyden mi dolayı mı acaba?
Neyden? Ayarlardan mı bir şey var acaba?
Şimdi hem Steam'den yayın veriyorsun hem de burada şu an ekran paylaşıyorsun ya.
Sen hangisinden izliyorsun şu anda? Buradan mı?
Google Meet'ten.
E tamam, Google Meet'ten izle o zaman. YouTube'dan açma.
Tam YouTube'dan açmıyorum. Google Meet'te do şey oluyor. Donma oluyor.
Hmm.
Hmm. Dur bir oynat bir abi.
Neyse. Bülent'in oyunu karşısında YouTube bile serverları dayanamadı.
Evet.
Şimdi aslında burada şey yapmaya gerek yok. Çünkü burada şurayı görmemiz lazım.
Nereye abi?
Bak şimdi bana yaptıklarına bak. Hop, burada bir işi gitti. Gördün mü?
Hı hı.
Bir işi gitti. İki scout geldi. Burası önemli çünkü. Neden önemli?
Bülent, Bülent o sırada ülkede her şey huzur içinde eğleniyor abi.
Huzur içinde. Ama hiç önemli değil. Önemli değil. Şu anda
Adamlar seni darlıyorlar.
sürekli darlar.
Hmm.
Evet. Benim Eko zaten aldı başını gitti. Koyunları da aldılar ipneler.
Aa, bayağı bir lehimlemişler abi. Bülent ne yapıyor abi?
Bülent şu an Eko'sunu oturtuyor. Güzel bir
Hmm.
Eko gidelim.
O işi de mi gitti?
Yok, gitmedi.
Yok.
Bu gitmedi.
Ben de hafif donduğu için. Bir de milişe gelmiş adam.
Evet.
Evet. Bir Bülent'in base'e de bakalım abi. Ülke ne durumda? Ekonomi.
Bülent şu an ikinci T C yapıyor. Ama <coughs> Bülent'e Bülent'e şu anda bilmiyorum, işçi sayısı sence normal mi?
Aa, evet.
Hiç kaçırdım kaçırmadım bilmiyorum.
Abi T C R o farm'a baksana abi, ne kadar güzel bir farm.
on numara. Ha.
Bak o oduncuların o odun silmiyor, şey yapıyor. Yani çok kaliteli bir farm bence.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ee, bunu şöyle göstermek istiyorum. Şimdi adamlarla şu mücadelede dakika on iki benim görevim Bülent'e zaman kazandırıp Castle'la Bülent'in yıkmasını sağlamak.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet. Evet.
Ha.
Bir de Bülent'in T C attığı yer de tuhaf abi. Adam odununa raid atabiliyor Bülent'in.
Atabiliyor, evet. Evet. Onu özellikle atıyor.
Gerçi.
Altını güvenceye alıyor.
Hmm. Hmm.
Şimdi benim savaşım başlıyor. Benim savaşım başlıyor Yunus'um.
Hı hı. Senin adam da okçu mu yapıyor acaba?
Ha, bir Archer. İlkten Menet geldi benim adam. Şimdi buradan da okçu getirdi.
Hmm. Hem sağdan hem soldan abi darlamaya başlamışlar.
Ha. Tabii tabii. Ama o sırada kapanıyor sağ olsun koca olan. Sıkıntı yok. Bu da okey. Hani ben bunlara zaten şey dedim ya.
Acaba kaç stable atacak abi, merak ediyorum Bülent'i.
Heh, işte şimdi oyun orada dönecek. Şimdi.
Bir tane atar mı acaba?
Bakalım. <laughs> Evet. Bak halime bak. Şey gibi geziyorum.
Adamlar bırakmamış ki abi sen base'inden çıkasın.
Yo, ben nefes alamıyorum zaten şu anda.
Hı hı. Ama yine de iyi, iyi defans yapmışsın ya.
Yaptık ama şimdi esas bombayı izlemen lazım. Bak şimdi önümdeki adam burada. Basıyor. Bu bu. Bak şimdi Bülent'e...
Hı hı.
Abi dur bir dakika, burası önemli. Bülent Knight basmaya başladı. Bülent'in Eko'yu gösteriyorum şu an. Bu saatten bak. Buraya kadar hiç sıkıntı.
Kaç stable var abi?
Bak buraya kadar hiç sıkıntı yok. Şimdi castle olduktan sonraki castle olma süresi yavaş ama neyse önemli değil. O da önemli değil. Şimdi bak. Bülent'in kaç stable'ı var?
Bilmiyorum, ben bir tane gördüm.
Vallahi bak.
Bir tane mi?
Vallahi bir tane var.
Abi bir tane çok değil mi ya?
Bir tane. <laughs> Bak şimdi bak. Esas bombayı gör. Buraya T C atıyor. Üçüncü T C yapıyor. Bak bu eti bak.
Abi bin, bin eti var. Yedi tane Knight Q'da.
Şu, şu ana kadar savaşmadı.
Şey.
Bak hiç savaşmadı.
Hı hı.
Adamlar benim içimden geçti. Bak şimdi muhabbeti gör.
Abi Knight'ta bir dakika ne var? Bloodlines var mı? Bloodlines yok. Artı iki var.
<laughs> Bloodlines muhabbeti mi bulacak oğlum?
<laughs>
<laughs>
Ne Bloodlines'ı? Bloodlines da neymiş kardeşim?
Ona gerek yok ki. Bak adam, bak rakibi bana scout'a geldi.
Hı.
Bak adamda kaç stable var bak. bir, iki, üç.
Hı.
Bu ne? Bu Manastır. Bülent tek stable. Devam.
Abi tuhaf.
Devam.
Yani bir de ekosu da var. Bir neti var abi.
Var var. Ekosu var. Bir de bu saate kadar içine giren çıkan yok. Bak ben adamın içindeyim.
He.
Bak ben hala kimle savaşıyorum bak. Hala mavinin. Bak burada ordusunu yedim. Mavi hala daha buraya ordu gönderiyor bak.
Hmm.
Bak. Şuraya bak. Dakika yirmi beş.
Evet abi sen bir de adam adamdan önce castle olmuşsun galiba.
Aha Bülent Allah razı olsun. İkinci stable'ını attı buraya. Gördün mü bak iki oldu stable sayısı. Bak şimdi.
Evet abi. Bloodlines'ı da alıyor. Artı ikiyi de alıyor.
Bakalım. Evet. Artık kim tut? Ama Knight basmaya. <laughs> Knight durdu.
Al, yalnız altıncı sıfır olmuş abi. Bence bir on beş yirmi dakika unutabilir altıncı. Abi bak şu an yirmi üç tane idol'ı var.
<laughs>
yirmi üç idol'ın olma sebebi iki tane light cap.
Evet şuraya giriyor çünkü.
Bakalım kaç dakika idle kalacak abi o işçiler.
Bakalım.
Bir, ha, sen merak ettim, çıkarıyorum hemen.
Altını çıkarttırıyor. Oğlum çıkartmamış lan hakikaten.
Bakalım. Abi kaç şu an ben ben de donuyor da abi.
Allah belanı vermesin seni. Vallahi daha yeni çıkarttı. Bak ben orduyu hala daha maviye kaptırıyorum. Bak. Görebiliyor musun burayı?
Hmm,
Yani oyunun yirmi altıncı dakikası Bülent hala daha defansif oynuyor.
hmm. Abi bence kumanla defansif oynamak mantıklı yani, şey değil.
<laughs> Ama şimdi Bülent Reis atağa gidiyor. Neyi var? Altı Knight'ı. Kaç tane şeyden basıyor? Bak ne atıyor bak.
Abi böyle diyor Allah diyor meydan verir şey vermez. <laughs> Neydi o? Öyle bir cümle var abi.
Allah at verir meydan vermez. Meydan verir at vermez.
Abi tam olarak Bülent için uygun bir cümle değil mi ya?
Bak.
Ekosu oluyor, Knight basıyor, pop cap oluyor, işte pop oluyor, tek stable'da basıyor yedi sekiz, hani böyle bir türlü şey olmuyor yani.
Ulan daha dakika yirmi yedi Kuman daha saldırmadı. Daha adamla savaşmadı. Adam bunun içine giriyor. Adamın şu an bundan daha çok askeri var bak.
Abi tam Eko'yu oturttum şimdi akacağım diyor. Baksana house doldu yani.
Ama bak geldi buraya T C attı ya. Emaus bak şu anda neler alıyor bak. Baktı boş duruyor.
Hmm.
Üçüncü T C atıyor. Şu anda dört tane stable'dan akması gereken adam.
Hmm.
Devam edelim.
Abi belki on tane basmamıştır Knight şimdiye kadar.
Ama ben burada sövmeye başlıyorum. Artık biraz sikeceğim oyunu. Çünkü ben hala daha mavi ordu kaptırıyorum. Bak ben burada hep adama şu açık maviyi ordu üstünlüğünü bu diğer mavi sayesinde verdim.
Hı.
Devam ediyoruz.
Ha.
Bülent'e bak.
Abi o değil de yani Bülent o kadar kötü oynuyorsa Zaşa'yla sen nasıl Bülent'le bana yenildiniz onu anlamıyorum ya.
<laughs> O da var gerçi. O da var gerçi. O da var. Doğru vallahi o da var. O da var gerçi.
Bu da kayıtlara geçsin.
<laughs> Geç. Ama zaten bir oyun yendik böyle. Orada bir kaza kurşunu oldu.
Aynen abi. Bir oyun yendiniz, bir oyun yenildiniz işte.
Aynen öyle. İlk oyun şey olmaz, günah olmaz. Biliyorsun. Hala inatla iki stable. Bu kadar et. Bak bütün atlar oluyor. Bak beyefendiye bak bak. O kadar şey derler ya hani git aşağına denk diye bak.
Hepsine basıyor abi işte. Bütün.
O kadar.
Hmm.
Şu benim halime bak. Bak dakika yirmi sekiz.
Hmm. Sen orada çırpınıyorsun abi.
Bana bak. İşçi sayım elli.
Hı hı.
Eko'ya bak. Daha T C B yeni atıyorum ikisi.
Abi yine işçi sayın iyiymiş bak Bülent'e göre. Bülent'in altmış dokuz işçisi var. Dakika yirmi yedi iki T C yani adam
O nasıl lan? Doğru söylüyorsun. Ben hiç o açıdan bakmadım ha.
yani on dokuz işçilik fark var ama adam feodalden beri iki T C anladın mı?
Bülent'in önündeki adam da altmış beş işçi de. Yani nereden baksan hemen hemen aynı. Vallahi doğru söylüyorsun lan.
Yani. Abi acaba iki, şey taktiği mi bu? iki T C atıp rakibi yanıltıyor, tek T C devam ediyor.
<laughs> O da olabilir vallahi. O da olabilir.
Yani çünkü bazen böyle yapıyor pro oyuncular. iki T C atıyor ama tek T C'den üretmeye devam ediyor. O ikinci T C sadece şey gibi oluyor abi. Garison için.
Olabilir. Mantıklı. Belki Bülent'in yaptığı bir taktiktir bu.
Olabilir abi.
Bak daha Bülent hala savaşmadı. Şurada böyle apaçı saldırılar bak. Daha hala askeri yok. Ordusu yok bak. Kaç ordusu var bunun?
Hmm.
altmış dokuz. yetmiş desen sekiz dokuz tane askeri var. Benim kaç ordum var? Ulan yirmi tane benim askerim var ya.
Hmm.
dokuz tane.